Canım arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Bugün aramızdan birçoğunun derdine derman olacak harika bir kürle geldim. İki mucize, muhteşem kürün birleşimi olacak bu kür ve ciddi anlamda bunu kullandıktan sonra artık ben hiçbir şekilde kilo veremiyorum, metabolizmam çok yavaş çalışıyor, tiroid hastasıyım, kilo alıyorum ama vermekte çok zorlanıyorum diyen arkadaşlarım da bu kürden inanılmaz şekilde faydalanacaklar. Yeter ki çok düzenli şekilde lütfen ama lütfen devam edin. Can kulağıyla dinleyin canım arkadaşlarım. Burada sizin dermanınız var. Şimdi hemen anlatmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi on beş on altı dal maydanozum, üç yemek kaşığı yoğurdum, bir çay bardağı suyum ve yarım limonum var arkadaşlar. Burada yoğurt gerçekten hem vitamin ve mineral ihtiyacını karşılarken hem de yağ yakım metabolizmasını harekete geçirecek. Maydanoz yine aynı şekilde metabolizma hızını doğal yollardan yükseltecek. Limon yine yağ yakımına fayda sağlayacak ve biz bu muhteşem malzemeleri çok güzel bir şekilde birleştirip doğru zaman aralıklarında kullanarak başarıya adım adım ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hemen maydanozlarımı robotumun içine alıyorum. Tüm malzemeyi robotun içerisine alacağım ve bir güzel çekiyorum arkadaşlarım. Şimdi hemen gelelim bu kürü hangi zaman aralıklarında kullanacağımıza. Ben bu kürün özellikle akşam saatlerinde tüketilmesinden yanayım. Fakat yatmadan en az iki saat önce tüketilmeli. Oldukça faydalı olacaktır. İsteyen arkadaşlarım bu karışımın içerisine bir miktar da pul biber ilave ederek pul biberli yoğurt küründen de almış olduğumuz faydayı bu karışımın içerisinden yine aynı şekilde alabilirler. Son olarak yarım çay kaşığı kadar da zencefilimi ekliyorum. Biliyorsunuz zencefil çok güzel doğal bir metabolizma hızlandırıcı. Bunu da ekledikten sonra şöyle küçücük bir salatalığım varmış. Bu mecburi değil. Ee, benim salatamdan artmış bir parça olduğu için aroma vermesi açısından onu da ilave ettim. Sizler de isterseniz ilave edebilirsiniz. Şimdi bir güzel çekiyorum ve o muhteşem lezzetli kürümü afiyetle ve inançla tüketiyorum arkadaşlar. Buna ne kadar devam edebilirsiniz? Bu küre on beş gün devam ediyoruz. beş gün ara verip on beş gün daha yapabiliyoruz. Hamile arkadaşlarım bu kürden uzak durmalılar. Emziren anneler doktorlarına danışmadan bu tür kürleri uygulamamalılar ya da kronik rahatsızlığı olan arkadaşlarım da aynı şekilde mutlaka doktorlarına danışmalılar.
Göbek, basen, bel çevresinde inatçı şekilde yerleşmiş olan yağlarımızı bu kür sayesinde ve biraz yiyip içtiklerimize dikkat edip özellikle de gün içerisinde mutlaka ama mutlaka spor ya da egzersiz yaparak inanılmaz kolay şekilde verebiliriz. Azmedelim, kararlı davranalım ve lütfen istikrarlı bir şekilde kürlerimizi yapmaya devam edelim arkadaşlar. Bu kürler gerçekten düzenli şekilde yapıldığında vücudumuzda e, yüksek oranda değişimlere sebep oluyor ve sizler de ayna karşısında mutlu oluyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın, biz kocaman bir aileyiz ve sizleri de aramızda görmeyi istiyoruz, bekliyoruz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Dilerim herkes istediği bir bedene kavuşur. Allah'a emanet olun.